Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Bugün sizlerle beraber Farming Simulator on altı oynayacağız arkadaşlar. Biraz kamera donmuş olabilir. Çünkü şey yaptım kameraya. Biraz şöyle düşürdük, değil mi? Böyle arkadaşlar, bu kayıt cihazında ilk başladım mı biraz donuyor ya da bir şey oluyor. Bu kayıt cihazı kötü ama ben bunu kullanıyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bugün şimdi F S on altı oynayacağız arkadaşlar. <clears throat> Farming Simulator. Bir dakika lan, yanlış şeye girdim. Farming Simulator on altı oynayacağız arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Şimdi biz bunu yapmayacak. Ben baksana çok yavaş gidiyor traktörde he. En iyisi Farming Simulator on sekiz ya da yirmi iki. Bilgisayara yükleyebilirim belki arkadaşlar yirmi ikiyi. Şimdi arkadaşlar kameramı kapayım. Tuğra var yanında. Bak Tuğra. Tuğra eş. O da Car Simulator oynuyor.
Karşımda sirk oynuyorum arkadaşlar ben de.
Ben bu oyunu birazdan gelir belki ama. Bir dakika arkadaşlar. Şu kamerayı kapayım.
Lütfen gelsin abi. Ben de arabalarımızı ara, arabalarımı ben de garaja götürüyorum çok uzak yollardan.
Ne?
Ay Supra daha var.
Şunu kapa.
Benim oyunumu da gö gösteremezsin değil mi?
Hı. Gösteririm ya. İnşallah böyledir. Heh. Ama ben de app'ten yanlış şey, şeye gidiyorum.
Oturacaksın direktini bırakacaksın. Sonra da direkten direktleyerek gidecek.
Normalde F S on altıda iki tane traktör olması lazım değil mi?
Ne?
İki tane traktör olması lazım değil mi F S'de?
Yani bir tane veriyor.
<clears throat> E, F S on sekizde bir Massey Ferguson. Bir farklı bir şey var. F S Farming Simulator on altı. Bunu birinci bölüm yapacağım çünkü on altı oynuyoruz. Helal helal. Arkadaşlar üç yüz, üç yüz videomuzu tamamlayacağız değil mi Tuğra?
Aynen.
Bu arada Tuğra yeni kanal açtı. Shorts videoları aslında eski kanalı e, ben almıştım. O da biraz kızdı. E, yeni kanal açtık ona. Kanki bir dışarı baksana, akşam karardı mı hava tam. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi e, şey oluyor.
Yok be, daha sabahın körü.
Yemin et. E, şimdi yarın okul var. Hiç sevmiyorum. Nasıl sabahın körü? Oha lan, ben gece zannettim. Biraz şey gösteriyor ya. Perde. Nedense arkadaşlar canlı yayından telif yedik bizi. Kötü bir şey yapmadık değil mi Tuğra?
Evet.
Neden, neden öyle oldu ki?
Sadece yüzümüzü gösterdik.
Ve konuştuk yani. Konuşma canlı yayın oldu.
Bir de yazıştık bir adamla.
Evet. Onlar olabilir.
He ben anladım. Nerelisin diye sorduğu için.
E ne alaka?
<laughs> Basma basma yan.
Bir basabilir miyim? Dur bas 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 basacağım. Maybach Maybach. Kaç basıyor lan bu araba? Bir dakika arkadaşlar, bu çerdever sürer kendine.
Bırak bırak bırak.
Kapı açık oğlum. Traktör geliyor. Çerdever bitsin de.
Sakın videoda küfür etmeyesin abi.
Yok ben öyle değilim. Akıllandık arkadaşlar yani bir tele şey canlı yayın açma cezası aldım, akıllandım, korktum gene. İki hafta video atma cezası alsaydım olmazdı yani, kötü bir şey.
<laughs>
Ona dikkat edeceğim. Çünkü ben bir ara bir hafta ceza aldım bu kanalda. İki hafta inşallah almam.
İki hafta alırsan ne olacak?
İki hafta video çekemeyeceğim. Üçüncüyü alırsam kanal komple kapanıyor. Ama inşallah öyle iş, iş kimseye Allah göstermesin arkadaşlar. Kötü bir şey. Bu ne ya?
Ne ne?
Bir dakika ya. Ef, ef anasını.
Mercedes'i de getirdik.
Şimdi çerdever şey yapacağız. Ne güzel oto sürüyordu.
Neden oturuyorsun ama?
Dur be çerdever, dur be. Anasını sattım çerdeveri.
Ya, bende de var mı oyun?
Aynı oyun. Farming on altı.
Ben söylemiş ya.
F S on sekizde ben paralı aldım arkadaşlar oyunu. Çok iyi bir trak yani oyun. Hiç A P K yüklemem. Para veririm yani.
Sen onu paralı mı?
Dur bir dakika. Paralı aldım onu. Oto sürüyor.
Arkadaşlar videoda ayıp olmasın ama benim abimin kulağına bir şey diyeceğim.
Neyi? Olur. Bir dakika arkadaşlar. Konuştuk arkadaşlar. Bitti değil mi?
Ve bu videomuzun da burada sonuna geliyorum. Şaka şaka.
Daha var oğlum.
Arkadaşlar Ronaldo nasıl şöyle roşet atıyor?
Atar oğlum futbolcu.
Sen atabilir misin?
Ne?
Sen atabilir misin?
Atamam. Bu traktör geliyor değil mi?
Bir dakika. Ben hile oynamıyorum çünkü sevmiyorum. <clears throat>
Yafe. Olmadı be.
Tuğra burada video çekiyorum. Şurada adam akıllı bir video çekiyorum. Senin yaptığına bak.
Ne yapıyorum?
<clears throat>
Top sektiriyorum ya. Topu.
Çare ver kalsın. Alacağım gene tarla süreceğim.
Arkadaşlar Eren abimle beni ün,
Kanala abone olun.
ünlü yapmayı unutmayın bir de.
Evet. Bizi reklam yapın arkadaşlar. Herkes bizi izlesin. Herkes bize abone olsun.
Aha. Ve üç bin abone olalım.
Benim hedefim bin olacak. Ben normalde altı yüz istiyorum ama bin. Yani bir bin olamadık yani. İnsanlar niye abone olmuyor ki?
Bu arada yapıyorlar.
Gidip arkadaşlar mal mal kişilere abone olunuz. Mesela Enes Batur. Adamı seviyorum ama yani on beş milyon takipçisi var bizim.
Ben en çok
Gidip Barış G atıyorum. Abone olun ama bize de olun yani. Bizim de bir canımız var yani. Değil mi?
he ben on, onlara neden çok abone attıklarını biliyorum.
Neden abone olmuyorlar? Mal gibi şey çekiyoruz ama ben içerik çektiklerim benim içeriklerim daha güzel. Değil mi?
Benimkiler baş yere bin basar.
Tabii bir basar olur. Şimdi Barış G izliyormuş videoyu. Düşünsene Barış G izliyormuş videoyu.
O sırada ben.
O sırada telif.
Telif yersin bu arada.
Barış G'ye abone olun arkadaşlar.
Evet.
Barış G'ye on milyon abone olsun istiyorum. Barış abi buradan sesleniyorsan yoruma yaz.
Evet.
Biraz gurur duyayım yani arkadaşlarıma söylerim. Barış abi bana yorum yazdı.
Barış
Barış G'ye abone olun arkadaşlar. Adamı bir beş milyon abone yapalım.
Barış abi duyuyorsan beni, benim eski kanalımı kaç aboneydi ya? seksen abone yap, yaparsınız.
E, Barış G'ye abone olun arkadaşlar. beş milyon abone olsun. Adamı cidden çok seviyorum. P U B G videosunda var ya acayip. Bak önceden ben Ersin Yekin'i full seviyordum. Bak Ersin Yekin var ya. Tüm böyle chess, Cheetos alır yani kolam falan alır televizyondan izlerdim ama Ersin Yekin şu ara sarmıyor ya. Değil mi? Biraz Barış G'ye de sarmıyor ama Barış G hiç oynamıyor arkadaşlar. Hani full böyle kıyafet açılımı yok, şey açılımı hep menüde yani. Menüde şey yapıyor. Normal
Ama ama o da maçlara giriyor. Güzel mi videoları güzel.
orta derece ama gene abone olun yani. beş milyon abone olsun. Tekrar git çık.
Dur bir dakika dur kanki. Sil onu komple tekrar indir.
Neyi?
Arkadaşlar birazdan yani video biter. Tuğra birazdan video bitsin mi?
Bitmesin.
on dakika oldu bile.
Nasıl be?
on dakika oldu. Bir dakika. Ha on. Ben Arkadaşlar Kayra gelecek birazdan. O da dershanede. Dur bir dakika. O değil. Aa, F S on dört gördüm ben galiba.
Ben yüklemiştim ya bir kere virüsü kötü. Ses oldu.
Arkadaşlar kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Videomuz bu kadar da. E, kanala abone olmayı like atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın.
Ben Ronaldo olacağım.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.